Selamlar, gün saç boyama günüdür. Gördüğünüz gibi diplerim geldi. Schwarzkopf'un yeni çıkan saç boyasını aldım. altı nokta on altı değişik bir renk gibi geldi. Elimde bir de yarım paket L'Oreal Excellence'ın yedi nokta bir rengi vardı. İkisini kullanacağım. Gramaj olarak aslında Schwarzkopf'un daha çok, yani aslında bire yarım gibi bir oran olmuyor. altı nokta on altının tamamını, elimdeki yedi nokta birin de yarısını kullanıyorum. Schwarzkopf'un içerisinden boyama öncesi uygulanan bir saç maskesi çıktı. Gerçekten de bu boyama sonrasında saçlarım yıpranmadı ve parlaklığını kaybetmedi. Yani genel olarak ben boyanın performansını sevdim. Beyaz kapama amacıyla boyadığım için önce diplerden başlıyorum ki diplerde boya biraz daha uzun sürsün diye. Sonra yavaş yavaş tüm saçımı boyuyorum ama eldiven takmayı unutmuşum. Hemen eldiveni taktım. Aman boyama sonrasında da yüzüme ve boynuma bulaşan kısımları miseler suyla temizliyorum. Aklınızda olsun, çok iyi bitiyor bence. Çok hayat kurtarıcı gerçekten. Ve saçımın ilk yıkamadan sonraki hali de bu şekilde. Rengini biraz koyulaştırdım ve o turunculuk da gitmiş oldu. Gün ışığındaki görüntüsü de bu şekilde. Ben çok beğendim gerçekten. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.